Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Simeon, Bulgaristan'dan katıldım.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Benim sperm yetersizliğim vardı. Ve çocuğum hiç olmayacak dediler. Apansız ben de şey televizyon izlerken Ömür Bey'in ilaçlarından duydum.
Ne kadar zamandır evlisiniz?
Ben dokuz on sene oldu evliyim. Çocuğum yoktu.
Çocuğunuzun olmamasındaki sebep neydi?
Sorun bendeydi. Sperm yetersizliği vardı.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Tıbbi tedavi birkaç kere denedik Bulgaristan'da ama bir şey olmadı.
Ne gibi tedaviler denediniz?
Her, her çeşit tabla. Ondan sonra nasıl diyorlar, tüp bebek. Onda da sonuç olmadı. Bir keresinde de gitmiştik, son defa dediler hiç çocuğun olmayacak, ümidi kes. O zaman zaten Allah Ömür Bey'i çıkardı karşımıza. Onun ilaçlarından aldım. üç ay kullandıktan sonra sonuca vardık.
Üç ay hangi üründen kullandınız?
Sperm destek setinden kullandım. Ve de çok güzeldi ilaçlar ya. Hiç sorun olmadı. Başkaları gibi gel git gel git yok, hemen alıyorsun ilacını, içiyorsun evde. Ve de sonuca ulaşıyorsun. Herkese de tavsiye ederim.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Her çeşit. Yani bu, bu ilaçları kullanırken zaten ben sürekli yolda olduğum için bazı zaman rahatsızlık, rahatsızlık, kafa ağrısı, stres. O ilaçları kullanırken zaten onlar da kayboldu. Yavaş yavaş her şey bitiyor. Ürünlerden sonra çocuğum oldu, kız çocuğum. Adı da, ismini de Zümbül.
Sağlığı nasıl?
İyi, süper. Hiç sorun yok. Normal, her şey normal oldu zaten.
Siz neler hissediyorsunuz?
Ben ne hissedeyim, çok mutluyum. Hiç daha tatmadığım bir duyguydu bu. dokuz seneden beri özlem duyduğumuz çocuktu bu. Mutluyuz. Doktor Ömer Coşkun'a çok teşekkür ediyoruz.